Evet, uçakla kardeşimin yanına gitmek istiyorum. Ve gidiyorum şu an. Neyse. Bekleyelim. Ne zaman inecek? Yakınlaştık herhalde. Bakayım. Aa evet. Burası kardeşimin yaşadığı şehir. Gel.
Düşlerimi geri ver, gerisi hep sende kalsın. Bana son
Evet, bagim gelmiş. Bagime bineyim ve kardeşimin yanına gitmeye çalışacağım. Tabii yolda ara sıra da başka arabalara binebilirim.
ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybım.
Gidelim. Heh, tamam, bagimle geldim. Bagimden ineyim.
Silmek öyle
Kardeşimin evinin içine girdim.
kaderimde
Motosiklet kaskı takıyoruz buggy'de çünkü öyle. Kardeşim üst katta mısın? Geleyim mi? Şöyle bir gazozunu içeyim. Tamam. Kardeşim burada mısın? Kardeşim burada mısın?
Başka kimse kaybım derinlerde.
Yok, burada değil herhalde işte. Hemen belki işine gideyim. Heh. İşine gidiyorum. Şöyle geriye. Ya doğru düzgün bir yine poposunu yine vurdum ya. Üf. Heh. Şimdi buradaki arabaya geçmem gerekiyor. Hadi gidelim. Aa. Şimdi gazlayıp gideceğim. Hadi bakalım. Gidelim ve kardeşimin yanına gitmek için çok sabırsızlanıyorum. İnşallah bir şey olmamıştır. Hı. Geliyorum kardeşim. Seni seviyorum. Heh, tamam, kardeşimin evi yerine geldik. Kimse kapıyı açmıyor mu?
Öyle susuver sözlerimde
Hadi. O zaman zorla kıralım. Ah.
bu acı
Ah, tamam, kırıldı.
kanarım, seni başka kimse.
Ne? Kardeşim. Öldün mü? Merak etme kardeşim. Bunun hesabı sorulacak. Bu da ölmüş. Birkaç gün olmuş herhalde. Vücudu çürümüş. <laughs> Yanık var. Demek ki yanmış burası. Ben kardeşimizi ne yapacağım? Merak etme. İntikamın alınacak. Kanın yer.